Zihin kuramı çalışırken hangi beceriler üzerinde dururuz?
Zihin kuramı, çocuğun başkalarının duygu ve düşüncelerini anlama yeteneğidir. Peki bu yeteneği çalışırken ne tür becerileri geliştiriyoruz? Duyguları tanıma, mutlu, üzgün, korkmuş gibi temel duyguları ayırt etme, yüz ifadelerini okuma, mimiklerden duygu çıkarmayı öğrenme, bakış yönünü takip, karşısındaki kişinin neye odaklandığını anlama, başkasının bilgisini anlama, kimin neyi bildiğini ya da bilmediğini kavrama, yanlış inancı fark etme, birinin gerçeğe aykırı bir inanca sahip olabileceğini anlama, niyet ve ipuçları, jest, mimik ve beden dilinden niyetleri çıkarma, düşünce, duygu bağlantısını kurma, düşüncelerin duyguları nasıl etkileyebildiğini kavrama, empati kurma, başkasının yerine kendini koyabilme, sosyal problem çözme, günlük hayatta uygun tepkiler geliştirebilme yeteneğidir. Gördüğünüz gibi zihin kuramı aslında birçok küçük beceriden oluşuyor. Duyguları tanımak, başkalarının bilgisini fark etmek, yanlış inançları ayırt etmek, niyetleri okumak ve empati kurmak. Bu beceriler bir araya geldiğinde çocuk arkadaşlık ilişkilerini kurar. İletişimde daha başarılı olur ve sosyal hayatta kendine güven kazanır. Yani zihin kuramı sadece akademik bir kavram değil, çocuğun günlük yaşamını doğrudan etkileyen bir sosyal araçtır.